Polise teslim olursanız.
Polis banka soygunu yok mu? Öldüler mi bunlar?
Bilmiyorum. Adı ne bu polisin?
Teslim ol abi, teslim ol şunlara.
Başpolis hakim.
Ya Baran yazabilir misin? Helikopterlisin sen.
Abi yazın, vuracağım, öldüreceğim şunları.
Onu
İhbar ettim.
sen. Vurabilir miyiz?
Vurabilirsin. Vur vur.
Altuğ gel beni vur ya.
Vuruyorum.
Abi bir tane daha var orada.
Bekle
Ara aracın
Biliyorum abi.
lan şu anladın sen.
arkasına var.
Araçtayken vururuz.
Ne yapacağım? Loot mu yapacağım?
Aha.
Aracın arkasına var bir tane.
Öldürdüm onu da abi.
Abi
Dur.
Anam.
e, bir tane şey de var. Hemte biniyor abi. Hemte biniyor bak. Hemtin önünde. Hemtin önünde. Onunla vur abi.
Hem de Kürt.
Geldi abi, sana doğru bakacak. Ömer abi sana bakıyor şu an.
Abi rolümüz yok bunlarla ama.
Var var abi var. Sana sıktığına göre var şu an.
Teslim olun. Teslim olun.
Abi sağ tarafından geliyor. Dur dur. Ömer abi bir saniye.
Eşyalarını bırak, sadece bir silah olsun olmalı.
Dur abi. Gelmiyor abi şu an, bir saniye ben. Abi tam şey vereceğim sana. Geldi abi sağında.
Arkana indiler Baran, arkana indiler yanına. Helikopter indi.
Ee, abi Ömer abi tam karşı duvarda. Aynen abi, aynen abi. Aynen abi, arkada vur.
Evin anahtarı versene Altuğ, senin evine koyayım.
Abi tam görüyor. Ömer abi bak görüyorsun.
Şunları koyayım.
Helal Ömer abi. Abi bak.
Altuğ evin anahtarı versene.
Sağıma koy Ömer abi.
Oğlum koyma ya. Vallahi yer yok.
İniş yapacak Ömer
Bandajı
Nasıl yer?
abi.
Ömer abi. Bandajın var mı?
Oğlum yarım.
Bir dakika ya.
Oğlum yürüsene Eren, bizimkilerin yerine yürüsene ya.
Abi bizimkiler nerede bizimkiler?
İndi abi adam, adam indi.
Eren yürüsene.
Bizimkiler burada değil mi?